Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi bismillah. Sıcak kuşları aslanlarım havada. Beyaz. Aferin benim oğluşlarıma. Aa, atıyor ha eşek. Yavaş yavaş söküldüler artık. Yavaş yavaş hepsi sökülüyor. Mavi postayı yüzde doksan yalan ettik arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Onu size söyleyeyim de. İnşallah gitmemiştir. Bak dün yakalamış olduğum kaçak da bu. Değişik bir şey. Kelebek mi, tip mi, Mardin mi çözemedim. Yarın Balina da gidiyor arkadaşlar. Videosu gelecek balinanın. Gidiş videosu takas edeceğiz. Neyle takas edeceğimi videosunu çekip sizlere göstereceğim Allah'ın izniyle, kazasız belasız. Leon. Leon. O Leon. Çık oradan. İnşallah mavi posta gitmemiştir. Aa, vurdu. Maşallah benim aslanlarıma. Nasıl gidiyorlar? Bakmayın ha. Aslan bunlar ha. Vallahi aslan bunlar. Bak bak geliyorlar. Bak mavi postaya geliyor mu? O mu? Yüzde doksan bak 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 aslan parçalarım be. Beyazları görüyor musun? Canavarlar canavar. Arkadaşlar mavi posta gitmez ve alışırsa var ya çok güzel olacak gerçekten.
Bir bölük geldi var ya. Of, on beş tane posta. Hem de canavar gibiler. Kaydı gitti. Aha, Allah mavi posta gitti. Bölüğün arasına gitti. Yemin ederim gitti. Oradaydı, şuradaydı. Bak kalktı gitti. Bak. Orada gidiyor. Oraya köşeye konmuştu. O bölük geldi, orayı aldı. Büyük ihtimalle onu alacak. Kuşların kalkması lazım. İnşallah posta gitmemiştir arkadaşlar. Bir on beş on altı tane posta geldi, evin üzerinden geçti. Silip süpürdü geçti. O ara o da kalktı. Geldi mi gelmedi mi tam olarak bilmiyorum. İnşallah gitmemiştir. Hadi gelin şu kuşları bir indirelim. İnşallah kuş gitmemiştir. İnşallah sensin lan. Dişidir bu galiba. Hmm, dişi. Bakayım. Aynen dişiymiş. Tuh. Bakayım sallanıyor. O kuş gitti gitti. Yüzde doksan gitti. Hmm. Yüzde doksan gitti diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer gitmediyse de gerçekten bir mucize olmuştur. Gel. Gel. Allah'ım inşallah gitmemiştir ya. Lan onu yavru postalarla uçuracağım. Bakayım. Arans yavrum. Bunlar kim lan? He? He, yavru posta bu da. Hangisi? Küçük olan mı? Yok, küçük olan burada. He, uf öbürü. Dişi dediğimiz. Tabii erkek çıkmazsa inşallah erkek çıkar da.
O da iyi uçuyor. O yavru şekeri de çok iyi uçuyor. Şerabi olan. Onun aynısı. Bu kim? O ne lan? Bu neydi? Allah Allah. Bu neydi? Yaboz mu? Bir şey geldi buraya. Benim mavi mi yoksa? Bakacağız şimdi. Gitti ya. Posta gitti. Hmm. Yoksa şu an gelmişti. Çoktan gelmiş. Yukarıda kuşumuz kaldı mı ki? Bilmiyorum. Hmm. Bu kim? Gelsin bakalım bu. Aferin lan sana. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Senin gözünün çapağını yerim lan senin. Senin gözünün çapağını yerim lan senin. Geldin he? Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Tamam. Gözüme girdin. Yavaş yavaş gözüme giriyorsun. Ama üzerinde bir tane sinek geziyor. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Tamam. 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 Aferin lan sana. Bu dakikadan sonra ismini de koyuyorum. İsmini Rüzgar koyuyorum. Bu dakikadan sonra ismin de Rüzgar. Rüzgar gibi es. Rüzgar gibi es lan. Şekerif. Oğlu iki tane. Oğlu iki tane yaboz yavru, yavru geldi. <laughs> Ulan cicikler değil mi sen? Dur dur. Bunlar gelecek, bunlar cicik. <laughs> Ulan iyi, iyi bakıcı olur bunlar sana. Gelin gelin. Bunlar gelecek, bekleyin. İki tane cicik yaboz. Gel. Açlar aç. Gel. Şahane bakıcı olur bunlardan ha. Alıp ama alıştırılır mı acaba? Gel. Bu yaboz yavru iki üç sefer geldi. <laughs> Hatta bir yere kondu. Sonra yine kalktı. Geziyor, gidiyor, geliyor, yine buraya geliyor. İki taneydiler ama ha. Bak o muydu? Yok. Kumru. Prensu'yu görüyor musun? Prensu'yu. <laughs> Aradan alıyor, aradan. Aradan yemi kapıyor.
O cinsi ne o kaçağın ya? He? Kanadını açıp salayım mı? Kanadını bantladım ama. Gider mi acaba? Gelsin bakalım gel. Yanaşmıyor. Dün çok açtı tabi. Yemeği yedi. Karnı doymuş. Şu an yanaşmıyor. Herkül. Kara. Sizin kuşlarınız elinize geliyor mu arkadaşlar? Kimin kuşu eline geliyor? Yoruma yazsın bakalım. Gel. Çık hemen. Çık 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 çık. Çıkacaksın, mecbur çıkacaksın bak. Gelecek kim gelecek? Prenses gelecek kesin. <laughs> Karanın <laughs> Karanın karanın kafasının üzerine çıkıyor. Senin ben ağzına tükürürüm ha. Tüy, tüye girdi mi tüy ufak ufak çıkıyor. Boyun tüyleri düzeliyor. Güzelleşiyor eşek. Gelin bir de mısır takviyemizi yapalım. Gel bakalım. Kara. Mısırı çok seviyor bunlar ya. Bayılıyorlar, bayılıyorlar mısıra. Yavaş yavaş limon yeter. Yeter ağzına tükürdümün iş. Ondan sonra hasta olacağım. Fazla da yok. Ben şu an sizin sayınıza göre şey yaptım. Böyle çıkardım. Şu bizim yavru postalar çıkmadı ya da. Leon al. Leon. Bayılıyorlar. <laughs> Harbiden bayılıyorlar mısıra. Sonra bir tane alana kadar hepsini yutuyorlar. <laughs> Al. Min. Min gayrı. Min gayrı. Herkül.
Karayla erkek var ya. Aha, kara şimşek de geldi. Kara şimşek fazla yanaşmıyor bana. Kızmış ha. Oo. Erkek erkek. Erkek erkek. Senin eşin bu olacak ha bu. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.